Sonra komiserim, sabah bir kalktık baktık ki kız ortalıklarda yok. Ama ben bu ikisine söylemiştim komiserim. Bu kızın gözü kara demiştim. Bu kız kaçar gider demiştim. Ama bunlar dinlemediler komiserim.
Dur, dur, dur bakalım dur. Kaçırılan kızın babası sen misin bu mu?
Bu kurban
Sen ne oluyorsun peki?
belli ki emmisi.
Hiçbir şey değilsin yani.
Ama dayısından, amcasından, emmisinden.
Daha yakınsın, anladık.
He.
Çık dışarı, dışarıda bekle.
Ama komiserim.
Çık dışarı.
Baş üstüne.
Kızı kaçıran kimdi demiştiniz?
Kemal komiserim. Yağcı Kemal.
Makineleri yağlayan komiserim. Bizim Churchill fabrikasında çalışıyor.
Anlaşıldı.
Kemal?
Ahmet, Allah mı gönderdi seni kardeşim?
Hayırdır kurban?
Bizi kara atabilir mi?
Kara mı?
He, yolda anlatır.
E hadi atlayın.
Muzaffer Bey'in tomofili değil mi o?
Polisler, eğil. Tamam, çıkabilirsin.
Kemal. Ne olduğunu anlatacaksın değil mi kurban? Yoksa düşündüğüm şey mi?
Ne düşünüyorsun ki?
Güllü yengemi kaçırdığını.
Eh, öyle sayılır. Sen nereye böyle?
Çiftlikte işe başladım. Halide Hanım'ın birkaç işini halletmeye şehre gidiyor.
Çok sevindim. Hadi hayırlısı.
Kara gittiğimize göre yolculuk nereye?
Bizi Ankara trenine yetiştirebilir misin?
Hey yavrum hey, o da laf mı be? Bugüne bugün 8 silindirli var altımızda.
Oğlun Kemal'i arıyoruz teyze. Evde mi?
Evde yok.
Yalan söylüyordur komiserim, içeride bakmak lazım.
Kes be. Bir de işimizi bize mi öğreteceksin? Arayın içeriği. Nerede olabilir peki teyze?
Ne bileyim evladım. Sabahtan fabrikaya gidiyorum diye çıktı gitti.
Fabrikaya gittik, işe gelmemiş bugün.
Bilmem ki evladım.
Biletler tamam. Birazdan kalkıyor trenimiz.
Kemal, bir baksana. Şunu al. Üstünde bulunsun.
Ahmet.
Tamam uzatma. Sonra ödeşiriz.
Senin de başına bela olduk sabah sabah. Kusurumuza bakma.
Bela mela olduğunuz yok. Hadi trene binin de gözümün önünde içim rahat etsin. Hadi hadi. Hadi yolunuz açık olsun bacım. Hadi Allah'a emanet.
İçeride etrafta kimse yok komiserim. Öteki eve de baktık kimse yok.
Gidebileceği başka bir yer var mı teyze?
Yok evladım.
Yakın akrabası falan.
Onun yakın akrabası benim evladım.
Kahveye gider misin?
Sen bir şey gördün mü kızım? Ha? Bak, bir şey biliyor da söylemiyorsan suç işlersin. Bu iş artık polise intikal etti kızım. Söylemezsen sen de suç ortağı olmuş olursun. Ya? Ha? Biliyor musun?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İşte onlar komiserim.
Koş Güllü koş!
Kemal! Kemal! Kemal!
Bırakın lan! Bırakın lan!
Kemal!
Bırakın lan!
Kemal!
Bırakın lan!
Kemal! Kemal!
Bırakın lan!
Kemal! Kemal! Kemal!
Bırakın lan!
Bırakın! Bırakın gitmem. Komiser Bey gitmem. Etimi lokma lokma doğrasanız bile yine de gitmem.
Bırakın lan kolumu. Kızım yapma böyle.
Gitmem komiser bey. Bırakın, zorlamayın boşuna. Gitmem. Kemal. Kemal.
Bırak lan! Bırakın lan!
Kemal.
Bırakın lan!
Kemal! Kemal! Bırakın onu. O kaçırmadı beni. Ben kendim kaçtım ona. Onun suçu yok. Bırakın onu. Bırakın beni.
Kanun var, nizam var. Yapma böyle.
Bana ne sizin kanunuzdan? Bırakın beni. Bırakın.
Kanunlara göre sen babana aitsin.
Değilim. İstemiyorum babamı da kardeşimi de. Allah belalarını versin.
İyi ama sözlüymüşsün sen kızım.
Kim? Ben mi? Tövbe. Yalan söylüyorlar komiser bey. Yalan söylüyorlar. Bunlar beni parayla satıp içki içecekler, rakı alacaklar.
Rezil.
Kemal!
Güllü!
Kemal! Kemal!
Kemal!
Aha baş rezil bu, baş rezil. En büyük rezil bu.
Rezil de sensin, namussuz da sensin. Sen kim oluyorsun be? Neyimsin benim? Anam mı babam mı neyimsin be?
Güllü kızım, hadi evimize gidelim.
Bırak be!
Ne duruyorsunuz? Tutsanıza kızı. Memur bey.
Bırakın beni! Bırakın! Allah'ını seven yok mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.